Kızlar, yeni ürünlerimi tabii ki sizle beraber deniyorum. Fondöten deneyeceğim için ilk olarak cildimi nemlendireceğim. MAC'in bu kapatıcısını deneyeceğim. Bendeki N C on dört buçuk rengi. Aynı zamanda şöyle fondöten fırçasını da yine MAC'ten almıştım. Çok az uygulayacağım. Hiç de fondöten insanı değilimdir bu arada ama bazı anlarda sürmeniz gerekiyor ya. O yüzden o anlar için aldım. Şöyle az bir parça aldım. Yine MAC'tekilerle karar verdiğimiz için onlar benim için iyisini seçmiştir diye düşünüyorum. O da okeydi yani denediklerinde bu arada. Şu an bakın böyle bu sürmediğim taraf, bu sürdüğüm taraf. Kapatıcılığı güzel bence. Cildimde böyle aşırı da kapatacak bir şey yok ama en azından böyle ağır bir his vermedi bana. Hafif bir fondöten yani. Onu sevdim. Çok az uyguladım. Hafifliğini bayağı sevdim bu arada. Mesela böyle dokunuyorum ama dokunduğumda böyle yüzümde bir fazlalık varmış gibi hissetmiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Daha ne kadar yakından gösterebilirim bilmiyorum ama sevdim yani ben genel anlamda. Huda Beauty'nin şu meşhur pudrasından aldım. Hemen onu da deneyelim ama önce concealer sürmemiz lazım tabii ki. Ben concealer olarak da yine MAC'in bu Pro Longwear'ını kullanıyorum. Yaklaşık bir beş altı senedir falan. En sevdiğim concealer diyebilirim. Şu ikisini de karıştırıp böyle hafif bir far geçeceğim. İyi, dar arada da makyaj yapmış oldum. Fena olmadı. İki rengi karıştırıp şu karıştırma fırçasıyla dağıtırken o kadar böyle tam istediğim tonu yakalıyorum ki. Şöyle ürünümüz şey. <laughs> Bu arada bunun içinden de bakın şöyle minik bir uygulama şeysi çıktı.
Dağıtacağız, sakin olun.
Az parlak bir bitişi yok bu arada. Biraz daha mat bir bitiş var. Ben hatta buna Givenchy'nin arasında kalmıştım. Buraya da ne olmuşsa. Bunun daha parlak bir bitişi vardı. Ama şimdi bu şu an böyle aşırı viral olduğu için bunu denemek istedim. Pudranın görevi biraz daha parlak bir bitiş olduğu için galiba Givenchy'yi tercih ederdim. Bunu da sevdim yani. Kötü değil. Pudrayı da çok beğendim ama benim için şu ikilinin kazananı kesinlikle şu Sephora'nın pufu oldu. Kadifesi böyle o kadar yumuşak ve o kadar kaliteli ki ve ürünü aşırı güzel dağıtıyor. Şu an şu denemede gönlümü kazanan parça bu oldu. Sizce nasıl ürünler? Yorumlarınızı fikirlere bekliyorum. <laughs> Pardon. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. <laughs>